Efendim çok kıymetli iki misafirimiz var. Benim ta İstanbul'dan tanıdığım, yıllardan beri tanıştığımız çok kıymetli bir abimiz. Ali Açıl abimiz ve eşi Elif abla. Abim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elif abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk Asım.
Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız? Allah razı olsun. Size mübarek olsun inşallah.
Allah razı olsun abla, Allah razı olsun. Ali abi hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Daha çok teşekkür ederim. Daha önce Ramazanlara kavuşuruz inşallah sıhhat afiyette. Bu Ramazan'da hepimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum inşallah.
İnşallah. Amin. Allah razı olsun. Şimdi tabii siz Kemal abinin programına daha önceden çıktınız. Onun için orada Ramazan'ı anlattınız, sofralar kuruşunuzu anlattınız, hatıralardan bahsettiniz ama ben bugün farklı bir şeyden bahsetmek, farklı bir şeyden soru sormak istiyorum size. Hizmetle nasıl tanıştınız Ali abi ve hizmet size ne kazandırdı? Çok fazla vaktimiz olmayacak. Elif ablaya da e, hizmetin ne kazandırdığını, neler yaptığını, kendi bulunduğu coğrafyada neler e, yaptığını sormuş olacağım. Ali abi sizden başlamış olalım. Hizmetle nasıl tanıştınız?
Hizmette seksen beş senesinde hacca gittim ben. Hacdan geldikten sonra arkadaşlar beni buldular. Çay davet ettiler. Çay da içmeye, çiğ köfte yemeye başladık. Orada kaldık. Sonra da hizmetleri anlattılar. Talebe hizmetleri oldu anlattılar.
Hı hı.
Ee, esnaf hizmetleri oldu anlattılar. Ne yapacağımızı söylediler. Bu seneye kadar, bu zamana kadar aynen devam ediyoruz. Hizmet bize en büyük kazandırdığı şey, Müslüman güzel insanlarla birlik beraber de olduk. Hep onların içerisinde yaşadık. Yani e, değişik dünyalarda hiç haberimiz olmadı.
Hı hı.
E, kirli halimizden temize, akla, akla parça temize geçtik. Çok mutluyuz yani arkadaşlarımızla. Ama tabii kader böyle güzel imtihanlar da açtı karşımıza. Şimdi hep beraber dualarımıza devam ediyoruz inşallah.
İnşallah. Peki Ali abi, özellikle Hoca Efendi ile ilk tanışmanızı sorsam nasıl olur? Hoca Efendi ne zaman tanıştınız ilk?
Ee, hizmeti tanıttıktan sonra arkadaşlar bir abinin evine götürdü. O zaman Hoca Efendi aranıyordu. Ee, orada tanıştık. O abinin evinde yemek yedik beraber.
Hı hı.
Yani o kadar, ondan sonra da beraber devam etti.
Peki ne hissettiniz? Sizde mesela Hoca Efendi'yi, Hoca Efendi ile ilgili olarak sizi en çok etkileyen taraflar neydi?
Şimdi o, e, o, beraber olduğumuz zaman yemek başlamadan önce işte tanıştık. Ben baktım Hoca Efendi'yi çok yakından tanıyorum ama nasıl bir yakından anlayamadım. Akrabam değil.
Sonra benim Kur'an kursu hocam vardı, İbrahim Hoca. Elleri onun ellerine benziyor ama İbrahim Hoca Karadenizli, Rizeli, hocam Erzurumlu, o da değil. Dedi, düşündüm, o da dedi, sizler nerede tanışıyoruz? Hocam hatırlayamadım dedim ama biz tanışıyoruz.
Hı hı.
O da düşündü, düşündü. Bulamadık o gün. Sonra bir, bir müddet sonra başka zamanda yine bir araya geldiğimizde yine sorduk. Nerede tanışıyoruz falan diye. Yine bulamadık. Üçüncü kez e, hacdaydık seksen altıda. Orada yine sordu. Ne, nerede tanıştık hatırlayabiliriz dedi. Hocam dedim Altunzade'de tanışmıştık. <laughs> O zaman güldük, daha sormadı. <laughs> Yani bir yakınlık vardı ama o yakının ben e, sebebini anlayamadım.
<laughs> Size sorulmuş olsa hizmeti nasıl bilirsiniz deseler, siz nasıl tarif edersiniz hizmeti?
Evet. Asım Bey, hizmet benim hayalimdi. Ben hayalimi buldum. Yani birliğimde hiç pişman da olmadım. Güzel cennet ehli harika insanlarla beraberliğim oldu. Hakikaten dünyaya katkısı oldu. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki artık e, emniyette de, Adalet Bakanlığı'nda, şurada burada e, rüşvetler durdu, saygısızlıklar durdu. Çok güzel bir seviye geldi. Devlet daireleri güzeldi, eğitimler güzeldi, insanlar başka oldu. Dünya bizi tanıdı. Müslümanların şu iş yap-, yaptığını gördüler. O olimpiyatlarımıza bir noktaya geldi. Yani alkışlanacak çok güzel şeyler yaptı hizmet.
Evet.
Zaten e, bu güzellik insanları e, kızdırdı herhalde. Sonra da böyle oldu işte.
Evet. Hayırlısı inşallah. Belki dedim ya, daha güzel günler göreceğiz Allah'ın izni ve inayetiyle.
Yani ona hiç çok endişe etmeyin.
Elif ablaya... Ha, buyurun.
Onunla benim hiç endişem yok Asım Bey. Ben sabırla bekliyorum.
Peki Elif ablaya dönmek istiyorum. Elif abla, biz sizinle İstanbul'da Maltepe'de ablaların yaptığı, organize ettiği programlarda çok program yaptık beraberce. Kimi zaman evlerin ne bileyim iaşesi için ablaların kapısını çaldık. Kimi zaman işte kiralarının ödenmesi için, kimi zaman burs için kapılarını çaldık. Siz size hizmetin neler kattığını nasıl anlatacaksınız?
Hizmet bize çok şey kattı. Önce paylaşmayı öğretti hizmet bize. İnsanlarla şimdi biz istiyoruz ki e, çocuklarımızı mü- mükemmel yetiştirmek, iyi bir insan olmasını sağlamak. Öyle arzu ediyoruz.
Evet.
Öyle arzu ettiğimizi zannediyoruz ama şimdi bir çocuk ne kadar kaliteli yetiştirilirse yetiştirilsin, e, akranlarından şekil alıyor. Şimdi benim yetiştirdiğim çocuk kaliteli fakat sokakta oynadığı çocuk veya da okula gittiği çocuk e, hangi eğitimdeyse ona göre hani dolu kaplar boş kaplar gibi birbirini dolduruyor.
Hı hı.
Hı hı.
Elhamdülillah biz hep arzu ettik. Yani kendi çocuklarımızı nasıl yetiştirdiysek, kendi çocuklarımıza ne yapmayı istediysek, karşıdaki çocuklara da e, bizim çocuklarımız, yani onlar da bizim çocuklarımız gibi gördük.
Evet.
Bunlar kimisi şehir dışından geldi, kimisi yurt dışından geldi. Bir annenin bir kase çorbasına muhtaçlardı. Onun yani sevgisine ihtiyaçları vardı. Onları vermeye çalıştık. Elhamdülillah. Ee, Allah'tan da vermişiz. Bakın şu anda bu virüsten dolayı bir iftar bile veremedik yani. Bir kişiye çorba bile içiremedik.
Evet.
Demek ki e, çok şanslıymışız ki Allah onları bize nasip etti ve yaptırdı.
Elhamdülillah. Yani Allah uzun ömürler versin abla.
Elhamdülillah Asım kardeşim.
Yine yine inşallah sofralarınıza oturacak öğrenciler. Ben ona inanıyorum. Bu arada sizin bana nasip olmadı Ali abi, hiç davet etmedin beni ama İstanbul'da sofranıza oturmayan insan yoktur herhalde.
İnşallah.
Yani talebelerden, etraftaki bölgedeki arkadaşlardan.
Asım,
Özlüyor musunuz o günleri?
Elhamdülillah.
Asım Bey, tabii Asım Bey, herkes bana kendi geldi. Ben gel burada bir yemek yiyelim, kaç insan vardır.
<laughs>
Açık bir sofraydı. Öyle tanımışlar.
Hı hı.
Tutan e, misafiri aldı getirdi yani. Siz e, özür dileriz yani ama e, yine hala şu anda sağız.
Estağfurullah.
İnşallah Allah bize uzun ömür değil, hayırlı ömür versin.
Amin.
Amin.
Yani uzun ömür e, bir ölçüye ben talip değilim.
Amin.
Hayırlı olsun yani.
Evet.
Akıbetinizde hayırlı olan bir ömür nasip etsin. Bana da eşime, herkese, bütün arkadaşlarıma.
Amin.
Buyurun bekleriz yani. Siz Amerika'da komşusunuz.
İnşallah Ali abi.
Zaten Amerika'ya e, vizemiz, vize verdiler bize on senelik. Şu anda Kanada'da yaşıyoruz.
Çok çok güzel.
İnşallah Amerika'ya gideceğiz ve hanımla e, düşüncemiz var. Bir karavan e, kiralayıp Amerika turu yapacağız. Sana mutlaka uğrarız inşallah. Çıkarsak.
İnşallah bekliyorum. Ben size sofra hazırlarım.
E, tabii ya sen yedireceksin ya biz yediririz. İkisi aynı kapıya çıkar, merak etme.
Tabii ki, tabii ki.
Ya da Pensilvanya'da benim kızım var.
Ellerinizden öpüyorum.
Tamam.
Ha, buyurun.
Çok teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Ali abinin sözü yarım kaldı.
Yardım yardım çalış.
E, Pensilvanya'da kızım var. E, çok usta bir yemek hazırlar. O da misafir hazırlamaya alışık. Devamlı misafir geliyor gidiyor. Orada oraya da siz davet ediyoruz şimdiden.
İnşallah. Hele siz bir gelin, oraya gelmek de kolay.
Bekleriz.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Virüs biter bitmez geleceğiz.
Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ellerinizden öpüyorum.
Diliyoruz. Emanet olun.
Sizden de
Allah razı olsun Ali abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
inşallah Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.